Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda Sunix'in HLD01 magnetik araç tutucu, araç telefon tutucu ürününü tanıtacağız. 360 derece dönüş özelliği var. Telefon arkası için metal iki tane içerisinde seçenek var. Mazgala takılan bir ürün arkadaşlar. Ürünün kutusunu açalım bakalım nasıl bir ürün bizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Direkt araç mazgalına takabiliyoruz. Burada da 360 derece dönüyor. Mazgala taktıktan sonra ayarlıyoruz. Telefonlar için iki tane metal. Biri telefona yapıştırmak için, diğeri de kılıf kullanıyorsanız bunu araya koyuyorsunuz. Bu şekilde telefonlarınızı araçlarda mazgala tutucu olarak takabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar farklı bir ürün tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.